Günümüzde en sık uygulanan estetik cerrahi girişimlerden bir tanesi olan liposuction'dan bahsetmek istiyorum. Liposuction bilinenin aksine bir kilo verme yöntemi değil, vücuda şekil ve form kazandırma yöntemidir. Günümüz teknolojisiyle beraber artık çok daha az travmatik teknolojik aletler kullanılmakta. Özellikle ultrason ağırlıklı liposuction yöntemi biz estetik cerrahlar tarafından sıklıkla tercih edilmektedir. Liposuction ameliyatı yaklaşık 2 ile 4 saat arasında değişen bir ameliyat süresine sahip. Sonrasında bir günlük bir hastane yatış ve takibi devamında hastamızı kontrollerini yaptıktan sonra herhangi bir sıkıntı, tıbbi anlamda bir problem yaşamadığımızı gözlemledikten sonra hastamızı taburcu ediyoruz. Yaklaşık 3 ile 5 gün arasında değişen ki bu süreç ameliyatın büyüklüğü ve ameliyat bölgelerinin sayısına göre değişen bir durum. Sonrasında kısa bir istirahat, dediğim gibi 3 ile 5 gün arasında bir istirahat süresi sonrası sosyal yaşantısına hastalarımız hızlı bir şekilde dönebilmekte. Ameliyat sonrası özellikle hastalarımıza korse kullanımı önerilmekte. Korse kullanımı yapılan ameliyatın büyüklüğüne göre 3 haftaya kadar uzanan dönemlerde kullanılabilmektedir. Korse kullanımındaki asıl amaç ameliyat sırasında yakaladığımız formun devamlılığını sağlayabilmek.